Erkeklerin %73'ünün ilişkilerinde kaldığını biliyor muydunuz? Farkında olmadan duygusal olarak manipüle ediliyorlar mı? Bu rastgele bir sayı değil. 10 binden fazla ilişkiyi inceleyen bir araştırmadan çıkan sonuçlar şok edici. En yıkıcı şey, bu adamlar her şeyin yolunda gittiğini sanıyorlardı ama çok geç oldu. Ama hiç kimsenin konuşmadığı bir şey var. Kadınlar çoğu zaman size karşı hissettiklerini tam olarak söylerler. Elbette doğrudan değil. Bunu sıradan yorumlarda, küçük şakalarda ve ilk bakışta masum görünen ifadelerde gizliyorlar. Bu işaretleri fark etmezseniz hayatınızın yıllarını sizi sadece bir kolaylık olarak gören biriyle boşa harcayabilirsiniz. Enerjilerindeki bu ince değişimi hiç fark ettiniz mi? Bir şeylerin değiştiği ama ne olduğunu tam olarak anlayamadığınız o an, hayal görmüyorsun. İçgüdüleriniz, zihninizin henüz kabul etmek istemediği bir şeyden sizi korumaya çalışıyor. İlişkinizi kurtarabilecek bu ipuçlarına dalmadan önce abone ol butonuna basın ve zile basın. Bu kanal, sizin gibi erkeklerin hayatları mahveden kalıpları fark etmelerine yardımcı olmak için var. Eğer ABD, Kanada veya dünyanın herhangi bir yerinden izliyorsanız yorumlara konumunuzu bırakın. Hepsini okudum. Şimdi size biraz canınızı acıtacak bir şey sorayım. İnanmak istemediğiniz için bir uyarı işaretini kaç kez görmezden geldiniz? Kaç gece kafanızda konuşmaları tekrar tekrar canlandırıp acaba aşırı tepki mi veriyorsunuz diye düşündünüz? Gerçek şu ki muhtemelen değildiniz ve bugün bunu size kanıtlayacağım. Cümle 5. Duygularımı ifade etmekte pek iyi değilim. Dikkatlice dinleyin. Çünkü bu söz sadakatsizlikten daha çok ilişkiyi mahveder. Duygularımı ifade etmekte iyi değilim dediğinde aslında demek istediği şu, senin bunu denemene bile yetecek kadar hissetmiyorum. Bir düşünün, bir kadın birine gerçekten ilgi duyduğunda iletişim kurmanın bir yolunu bulur. Uzun mesajları gece 2'de gönderir, sana küçük notlar bırakıyor, konuşurken kolunuza dokunuyor. Peki ya sen? Aniden duygusal olarak kabızlığa yakalanır. Bu bir kişilik özelliği değil dostum. Seçici duygusal erişilebilirliktir. Erkeklerin çoğunun anlamadığı şey şu: kadınlar duygusal ifade konusunda uzmandır. Bunu çocukluklarından beri yapıyorlar. Arkadaşlarıyla saatlerce duyguları hakkında konuşurlar. Günlük tutuyorlar. Romantik filmler izleyip ağlıyorlar. Yani sana duygularını açıkça ifade edemediğini söylediğinde dürüst davranmıyor. Beklentilerinizi düşürüyorsunuz. Marcus adında 38 yaşında başarılı bir mühendisle tanıştım. Kız arkadaşı Sarah ona sürekli olarak duygularla arasının iyi olmadığını söylüyordu. 2 yıl boyunca bunu kabul etti. Sabırlı ve anlayışlı davrandığımı sanıyordum.
Bu arada Instagram'ı derin paylaşımlarla doluydu ve hayata, büyümeye ve kendini keşfetmeye dair duygusal hikayeler. Sadece bu duygularımı ona ifade etmedim. Bilim de bunu destekliyor. UCLA araştırması, kadınların daha özel sinir yollarına sahip olduğunu gösteriyor. Duygusal işleme ve sözel ifadeye erkeklerden daha yatkındır. Duygularını iletmek için adeta programlanmışlar. Yani yapamayacağını söylediğinde yapmamayı seçiyor. Ama asıl olay şu, sana duygularını ifade edemediğini söylerken, duygularınızı muhtemelen başkasına gayet iyi ifade ediyorsunuz. Gece geç saatlerde mesajlaştığın arkadaşın mı? Ona açılmakta hiçbir sorun yaşamıyor. Fotoğraflarını beğenen eski sevgilin mi var? Her şeyimi onunla paylaştım. Sana karşı hislerini söylemek konusunda istekli birini hak ediyorsun. Kendini seçilmiş hissettiren, hoş görülen değil. Eğer sana karşı duygularını ifade edemiyorsa, bu onun yeteneğinin olmamasından kaynaklanmıyor. Çünkü sen onda bu duyguları uyandırmıyorsun. Ve bu şu an canınızı acıtabilecek bir gerçek olabilir ama ileride yıllarca çekeceğiniz acıyı önleyecektir. Dördüncü cümle, sen benim için fazla iyisin. Bu cümle duygusal manipülasyondur. Alçak gönüllülük kisvesi altında her yerde iyi insanları yok ediyor. Sen benim için fazla iyisin dediğinde sana iltifat etmiyor. Seni suçlu hissettirerek çıkış stratejisini hazırlıyor. Bunun nasıl çalıştığını size anlatayım. Bu cümleyi sessiz bir anda, belki de siz ona güzel bir şey yaptıktan sonra söylüyor. Kendinizi gururlu, hatta koruyucu hissediyorsunuz. Ona güven vermek, ona harika biri olduğunu, ona sahip olduğun için şanslı olduğunu söylemek istiyorsun ve tam da bunu umuyor. Çünkü işte rahatsız edici gerçek. Sizi gerçekten değer veren bir kadın asla bunu söylemez. Senin için yeterince iyi olduğumdan emin olmak için çok meşgul olurdum. Çaba gösterecek, minnettarlığını gösterecek ve enerjinize karşılık verecektir. Aksine kendisini mağdur konumuna getirerek şüphe tohumları ekiyor. Aslında söylemek istediği şey şu: sana zarar verecek bir şey yapacağım ve bilmeni istiyorum ki bu senin yetersiz olmandan değil, benim kırılmış olmamdan kaynaklanıyor. Önleyici bir hasar kontrolüdür. Zaten duygusal olarak kopmuş durumda, muhtemelen aklında başka biri var ama kötü adam olmadan gitmek istiyor. Buradaki psikoloji hem ilgi çekici hem de rahatsız edici. Başarısızlık gerçekleşmeden önce bir bahane uydurulmasına kendini engelleme denir. Sana senin için yeterince iyi olmadığını söylüyor. Kaçınılmaz olarak sizi hayal kırıklığına uğrattığında, aldattığında veya terk ettiğinde seni uyarmıştım diyebilir. Sana yeterince iyi olmadığımı söylemiştim.
Kendi deneyiminizi düşünün. Bir kadın size hiç bunu söyledi mi ve sonra yıllarca sadık, bağlı ve sevgi dolu kaldı mı? Tabii ki değil. Her zaman tam olarak sizi uyardığım davranışın aynısı gerçekleşir. Uzaklaşır, tartışmaya başlar, hatta belki bilerek ilişkiyi sabote eder. Ciddi olalım. Birisi sana kim olduğunu söylediğinde ona inan ama en önemlisi onun ne söylemediğini anlamanızdır. Senin için iyileşmek istiyorum demiyor. Büyümeme yardım et demiyor. Standartlarınızı düşürün ya da gidin çünkü ben değişmeyeceğim diyor. Sana saygı duyan bir kadın seni asla kendi değerini ona kanıtlamak zorunda bırakmaz. Bu senin işin değil. Göreviniz sizin ve sizin değerlerinizi bilen, birlikte anlamlı bir şeyler inşa etmekten heyecan duyan biriyle birlikte olmaktır. Cümle 3. Kendimi bulmak için alana ihtiyacım var. Beyler, bu 6 kelimeyi duyduğunuzda ilişki biter. O sadece onları yedek bir seçenek olarak tutarak nazikçe uzaklaştırmaya çalışıyor. Bu cümle diğer tüm ayrılık cümlelerinin toplamından daha fazla ilişkiyi sonlandırmıştır ve işte nedeni. Kendini bulmak, diğer seçenekleri keşfetmek anlamına gelen bir koddur. Bu her zaman böyleydi ve böyle olacak. Kadınların kendilerini çileden çıkaran birinden uzak kalmaya ihtiyaçları yoktur. Bir yük, bir zorunluluk ya da daha kötüsü bir sıkıcı haline gelmiş birinden uzaklaşmaya ihtiyaçları var ve bunu dürüstçe söylemek yerine aldatıcı olmaktan ziyade aydınlanmış gibi görünmelerini sağlayan kişisel gelişim diliyle gizliyorlar. Burada gerçekten neler olup bittiğini inceleyelim. Kendisinin kim olduğu konusunda kafası karışık değil, seninle birlikte olmak isteyip istemediği konusunda kafası karışık. İhtiyacınız olan o alan mı? Seni beklemeye alıp başka ilişkileri denemektir. Kendini keşfetme yolculuğu mu? Genellikle kendini bir başkasının yatağında bulmayı içerir. Bu durumda istatistikler acımasızdır. Teksas Üniversitesi'ndeki bir ilişki araştırmasına göre kadınların başlattığı ayrılıkların %87'si 6 ay içinde kalıcı ayrılıkla sonuçlanıyor ve bu vakaların yarısından fazlasında kadın mesafe istemesinden sonraki 2 ay içinde yeni bir ilişkiye başlıyor. Kendini bulamıyordu. Senin yerine birini arıyordum. Bu cümleyi özellikle acımasız kılan şey, insana sahte umutlar vermesidir. Ona zaman verirseniz, sabırlı ve anlayışlı olursanız, her zamankinden daha iyi bir şekilde geri döneceğine inanıyorsunuz. O yüzden beklersin, hayatını askıya aldın.
Diğer fırsatları reddediyorsunuz. Bu arada duygusal olarak ve muhtemelen fiziksel olarak da yoluna devam etti. Bu kalıbın güçlü erkekleri nasıl mahvettiğini gördüm. Kendilerinin gölgesi haline geliyorlar, sürekli telefonlarına bakıyorlar, sosyal medyalarını analiz edip neyi yanlış yaptıklarını merak ediyorlar. Cevap, hiçbir şey. Artık onun istediği kişi değildin ve bunu sana doğrudan söyleyecek saygısı da yoktu. Kadınlar ve mekan hakkında gerçek. Bir kadın sizi gerçekten seviyorsa sizi kendi alanında ister. Yolculuğunu sizinle paylaşmak istiyor. Büyüme sürecinin bir parçası olmanızı istiyor. Sen olmadan kendini bulma fikrini aklından bile geçirmez. Çünkü sen onun bir parçasısın. Bu bahaneyi kabul etmeyi bırakın. Kendini bulmak için alana ihtiyacı olduğunu söylediğinde aslında senden uzakta bir alana ihtiyacı olduğunu kastediyor. Ve bu da sorun değil, gitmesine izin ver. Çünkü doğru kadının kendini bulmasına gerek kalmayacak. O seninle bir hayat kurmakla çok meşgul olacak. Cümle 2. Eski sevgilim asla böyle bir şey yapmaz. Bu cümle ilişkiyi hemen bitirmelidir. Tartışma yok, münakaşa yok, ikinci şans yok. Bir kadın seni eski sevgilisiyle karşılaştırdığında sana en büyük saygısızlığı gösteriyor demektir ve çoğu insan bunu göremeyecek kadar kördür. Bunu söylerken ne demek istediğini çok net bir şekilde ifade edelim. Hiç de masum bir benzetme yapmıyor. Sana zihninde bir hayaletle yarıştığını ve kaybettiğini söylüyor. Geçmişinin bugününden daha değerli olduğunu söylüyor. Başka bir adama hala duygusal olarak bağlı olduğunu açıklıyor. Ama bundan da öte, bu karşılaştırma sizi aşağı çekmek için tasarlanmış bir güç oyunudur. Sana zarar vereceğini biliyor. Bunun seni yetersiz hissettireceğini biliyor. İşte amaç bu. Kendini daha çok zorlamanı, değerini kanıtlamanı, orada olmayan biriyle rekabet etmeni istiyor. Bu, psikolojik manipülasyonun en iyi örneğidir. Bilim bize şunu söylüyor. Birisi sürekli olarak eski sevgilisinden bahsettiğinde mevcut bir ilişki, psikologların ilişki kalıntısı adını verdiği şeyi gösteriyor. Duygusal yatırımları kısmen önceki partnere bağlı kalıyor. Başka bir deyişle, onların duygusal kapasitelerinin artıklarını alıyorsunuz, eski sevgilisi ise zihninde ayrıcalıklı bir yer tutmaya devam ediyor. Bunun erkeklere verdiği zarar ise felaket boyutundadır. Kendinizle ilgili her şeyi sorgulamaya başlıyorsunuz.
Onun sende olmayan ne olduğunu merak ediyorsun. Hatta kendinizi kaybederek onun gibi olmaya bile çalışabilirsiniz. Bazı erkekler eski sevgililerini tanımaya, sosyal medyada onları takip etmeye, başarılarını birbirleriyle karşılaştırmaya takılıyorlar. Bu sonu iyi bitmeyen bir aşağı doğru gidiştir. Size başarılı 42 yaşındaki avukat David'in hikayesini anlatacağım. Kız arkadaşı Amanda, eski sevgilisinin daha spontane, daha romantik ve daha maceracı olduğunu sık sık dile getirirdi. David, hiç tanışmadığı bir adamın etkisinden kurtulmak için 2 yıl uğraştı. Gösterişli geziler, pahalı yemekler, sürpriz jestler planladı. Hiçbir şey yeterli değildi. Nedenini biliyor musun? Çünkü onu gerçek eski sevgilisiyle karşılaştırmıyordu. Bunu aslında hiç var olmamış, idealize edilmiş bir anıya benzetiyordum. Gerçek şu ki, sana saygı duyan bir kadın seni asla başka bir erkekle rekabete sokmaz, özellikle de geçmişinden biriyle. Ben asla başka bir erkeği senin öz saygına karşı bir silah olarak kullanmam. Eğer hala eski sevgilisini düşünüyor ve bunu dile getiriyorsa, seninle bir ilişkiye hazır değil demektir. Bu cümleye verilecek tek cevap gitmektir. Tartışmayın, daha iyi olduğunuzu kanıtlamaya çalışmayın. Sadece şunu söyleyin. Sanırım halletmeniz gereken yarım kalmış bir işiniz var. Aradığınızı bulmanızı dilerim. O zaman git ve arkana bakma. Cümle 1, eğer beni gerçekten sevseydin. İşte kesin ifade, duygusal manipülasyonun nükleer silahı, en çok insanın ruhunu mahveden cümle. Bir kadın, eğer beni gerçekten sevseydin yapardın dediğinde senden aşkının kanıtını beklemiyor. Ne kadar saygısızlığa tahammül edebileceğinizi test ediyor. Bu cümle yüzyıllardır mükemmelleştirilmiş bir psikolojik savaştır. En derin duygunuzu, ona olan sevginizi alır ve onu size karşı bir silaha dönüştürür. Birdenbire sevginiz sadakatinizle, desteğinizle veya bağlılığınızla ölçülmez hale gelir. Sınırlarınızı terk etmeye ne kadar istekli olduğunuzla ölçülür. Bu manipülasyonun hasta dehasını size açıklayayım. Ne yaparsan yap kaybedersin. Eğer onun talebini yerine getirirseniz, ona prensiplerinizin pazarlığa açık olduğunu göstermiş olursunuz. Zayıf olduğun için sana olan saygısını yitiriyor. Eğer reddedersen elinde mükemmel bir silah var. Beni gerçekten sevmiyorsun. Her iki durumda da kontrolü ele geçirir ve sen onurunu kaybedersin. Örnekler her yerde. Eğer beni gerçekten sevseydin arkadaşlarınla konuşmayı bırakırdın. Eğer beni gerçekten sevseydin spor salonunda daha az zaman geçirirdin. Eğer beni gerçekten sevseydin kardeşime borç verirdin. Küçük şeylerle başlar ama asla durmaz. Her taviz kendinizi tanıyamayacak hale gelene kadar daha büyük taleplere yol açar.
En yakın arkadaşım James'in nasıl mahvolduğuna tanık oldum. Karısı küçük testlerle başladı. Eğer beni gerçekten sevseydin, poker gecesine gitmezdin. Bunu başardı. Sonra eğer beni gerçekten sevseydin, motosikletini satardın. Oldu. Bunu başardı. 5 yıl sonra onun onayının dışında hiçbir arkadaşım, hobim, kimliğim kalmamıştı. Ve tahmin edin ne oldu? Zaten onu sıkıcı olduğu ve hayata karşı tutkusu olmadığı gerekçesiyle terk etti. Bu konu üzerine yapılan araştırmalar ürkütücü. Harvard Üniversitesi Psikoloji bölümündeki çalışmalar, insanların bu tür koşullu sevgi ifadelerini kullanan kişilerde narsistik kişilik özellikleri daha yüksek oranda görülmektedir. Gerçekten sevmeyi beceremiyorlar çünkü onlar için her şey alışverişsel. Aşkınız para birimidir ve döviz kurunu onlar belirler. Gerçek aşk böyle bir şeydir işte, kanıta ihtiyacı yoktur. Seni gerçekten seven bir kadın asla senin duygularını sorgulamaz. Günlük davranışlarınızda, azminizde, varlığınızda sevginizi görmek isterdim. Açıkça ortada olan bir şeyi kanıtlamak için değerlerinizi ihlal etmenize ihtiyacım yok. En tehlikeli şey, erkekler de çoğu zaman bu hataya düşerler çünkü biz sorun çözücüyüz. Sadece bir şey yaparsak sevgimizi göstereceğimizi ve her şeyin mükemmel olacağını düşünürüz. Ama hiçbir zaman tek bir şey olmaz. Bu, her biri öz saygınızı yok etmek için tasarlanmış, ömür boyu sürecek bir denemeler dizisidir. Ta ki geriye hiçbir şey kalmayana kadar. Bu ifadeyi duyduğunuzda bunun ne olduğunu anlayın. Duygusal terörizm. İlişkinizi rehin alıyor ve fidye istiyor. Kazandıran tek hamle oynamamaktır. Ona sevginin ultimatomlarla değil, karşılıklı saygıyla gösterildiğini anlatın. Eğer bunu anlayamıyorsa zaten senin sevgini hak etmiyor demektir. İlişkilerde saygı hakkındaki gizli gerçek. Bu 5 gerçeği açığa çıkardığımıza göre zehirli ifadeler, ilişkilere dair tüm bakış açınızı değiştirebilecek bir şey söyleyeyim. Bu ifadeler rastgele değil. Bunlar çoğu erkeğin çok geç olana kadar fark etmediği daha derin bir sorunun belirtileridir. Bir kadının size olan saygısını kaybetmesi bir gecede gerçekleşmez. Bu, erozyon gibi yavaş yavaş gerçekleşen bir süreçtir. Her sınavda başarısız olduğunda, her sınırı aştığında, gösterdiğiniz her bir zaaf anında onların saygısının bir parçası daha yıkılır. Ve işte acı gerçek. Bir kez o saygı kaybolduğunda bir daha asla geri gelmez. Asla. Saygı pazarlık konusu olamaz. Büyük jestlerle kurtarılamaz. Mantıkla veya duyguyla onu sana saygı duymaya ikna edemezsin. Saygı her şeyden önemlidir. Ya vardır ya da yoktur. Peki ya bahsettiğimiz o ifadeler?
Onlar çoktan ölmüş bir saygının cenazesinin ilanıdır. Ama sizi korkutması gereken şey şu. Çoğu erkek kendilerine saygı duyulmadığını ve hiçbir fikirleri olmadığını, onlar gündelik yakınlığın aşk anlamına geldiğine inanırlar. Varlıklarının bir bağlılık anlamına geldiğine inanıyorlar. Tanıdıklığı bağ kurmakla karıştırıyorlar. Bu arada daha iyisini ararken onları birer yedek olarak kullanır. Modern flört dünyası karşılığında hiçbir şey teklif edilmeden her şeyi hak ettikleri söylenenler. Onlara sadece orada bulunmalarının ödül olduğu öğretildi. Erkeklerin sadece seçilmiş olmaktan dolayı bile minnettar olmaları gerekir. Ve çok sayıda erkek bu anlatıya inandı ve haysiyetlerini arkadaşlık karşılığında feda etti. Eylem planınız, pazarlıksız yanıt. Eğer şu anda bunlardan herhangi birini duyuyorsanız, ilişkinizde cümleleri doğru kullanmak istiyorsanız, bugünden itibaren tam da bunu yapmalısınız. Öncelikle düzeltmeye çalışmaktan vazgeçin. İçgüdünüz daha çok çabalamak, daha çok sevmek, kendinizi kanıtlamak yönünde olacak. İşte bu tam da yanlış bir yaklaşımdır. Onun peşinden ne kadar koşarsan sana o kadar az saygı duyar. Değerinizi kanıtlamaya ne kadar çok çalışırsanız o kadar değersiz görünürsünüz. İkincisi, hemen bir sınır koyun. Bir daha bu cümlelerden birini söylediğinde tartışmayın veya açıklama yapmayın. Sadece bu saygısızlıktır ve buna müsamaha göstermeyeceğim deyin. Daha sonra kendinizi o durumdan uzaklaştırın. Spor salonuna gidin, arkadaşlarınızla buluşun, hedeflerinize odaklanın. Davranışlarınızla ona seçeneklerinizin olduğunu ve kendinize saygı duyduğunuzu gösterin. Üçüncüsü, sona hazırlanın. Kulağa sert geliyor biliyorum ama böyle şeyler söyleyen bir kadın zaten çıkışını planlıyordur. Arkadaşlarınızla yeniden bağlantı kurmaya başlayın. İlgi alanlarınızın peşinden gidin ve ilişkinizin dışında bir hayat kurun. Bittiğinde ve bitecek, boşluğun dışında yaslanabileceğin bir şeyin olacak. Son olarak ve en önemlisi değerinizi bilin. Bu dünyaya birinin duygusal onaylayıcısı, yedek planı veya basamak taşı olmak için gelmedin. Burada değerinizi gören ve onu geliştiren biriyle anlamlı bir şey inşa etmek için bulunuyorsunuz. Seni küçümseyen, moralini bozmak için hesaplı sözler söyleyen biriyle değil.